Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere nefis bir un kurabiyesi yaptım. Hem kakaolu hem sade olarak yaptım. Herkese öneriyorum kurabiyem. Çok harika oldu. Şimdi yapımına geçelim. Geçmeden önce videoma abone olup beğeni yaparsanız çok sevinirim. Şimdi yapımına geçelim.
iki yüz elli gram margarinimi aldım şöyle bir tabağıma. Şimdi altını açıyorum ve eriteceğim bunu. Eritip sonra tekrar soğutacağım. Altında kalan suyunu alacağım margarinin. Bakın böyle margarinimi eritiyorum. Margarinim eridi. Şimdi eriyen margarinimin altını kapattım. Azıcık ılıklansın, buzdolabıma koyup e, katılaşacak margarinim. Katılaşınca üstteki katılaşan tabakayı leğenime alacağım. E, onunla hamurumu yoğuracağım. Altta su kalacak, o suyunu dökeceğiz.
Şimdi eritmiştim margarinimi. Şöyle soğuttum da içerisinde böyle suyu çıktı. Bakın şimdi suyunu bardağa alacağım ki görelim. Sadece kalan yağı kullanacağız. Bu tuzlu bir suymuş. Yani tuzlu su diye geçiyormuş. O yüzden kurabiyelerimizin güzel olmamasına sebep oluyormuş. Şimdi böyle bunu kabıma alıyorum. Birazcık bekleteceğim bunu kabımda yumuşasın diye, yoğurabileyim diye. Şöyle kaldı azıcık kaşığımda. Bakın bu kadar su çıktı. Geri kalanı burada. Sade yağ dedikleri yağa benzer bir yağ oldu yani. Şimdi bunu ayırıyorum. Bunu da bir yarım saat kadar bekleteyim. Ondan sonra yoğuracağım. Ben buraya üç su bardağı su koydum. Ee, ölçülü yapacağım. Ee, bir su bardağı suyu da yanıma, sütü, unu pardon, unu da yanıma aldım. Ee, ilave edeceğim ihtiyaca göre. Ölçüsünü size bildireceğim. Şimdi yarım saat kadar beklettim. Hava çok sıcak. O yüzden e, hemen yumuşadı benim margarinimin eriyen kısmı. Vanilya koyuyorum. Bir tane. Nışasta koyuyorum. Bir su bardağı. Pudra şekeri koyuyoruz. Bir su bardağı. Ve bir çay bardağı sıvı yağ koyuyoruz. Şimdi yoğuracağım güzelce. Bakın böyle yumuşadı. Çok çabuk yumuşadı zaten. Suyunu ayırdım. Önce erittik margarinimizi. Sonra soğutup suyunu ayırdık. üç su bardağı su koydum. Şu, un koydum buraya. Önce üç su bardağı un ile yoğuracağım. Ondan sonra ilave edeceğim yetmezse. Bir su bardağı unum yanımda duruyor.
Şimdi hamurum tamam. Şöyle yoğurdum, bakın. Çok da güzel toparlandı. Böyle. Gayet güzel yumuşadı. Hatta isterseniz iki kaşık daha un katabilirsiniz. üç su bardağı artı iki yemek kaşığı un da ilave edebilir, edilebilir. Ama ben yumuşak istiyorum şu anda. Ya da şöyle iki kaşık kadar ya da bir kaşık ilave edeyim. Yoğurdukça yumuşuyor. O yüzden ne kadar çok yoğurursanız o kadar güzel olacağı benziyor. Şöyle göstereyim. üç buçuk su bardağı un aldı. Ee, üç buçuk su bardağı un tam geldi. Yoğurdukça yumuşuyor. Yoğurunca daha da güzel oluyor. Böyle kabarıyor sanki hamur. Fırınınızı yüz elli dereceye ayarlayın. on dakika yüz elli derecede pişirin. Ondan sonra azıcık yükseltin derecesini. Şimdi ben bunu, hamurumu şöyle bir ayırıyorum. Hmm, azıcık kakao koymak istiyorum yarısına. Ben kakaoyu çok seviyorum. Koymayabilirsiniz. Hepsini olduğu gibi yapabilirsiniz. Ama ben biraz katmak istiyorum. Çok sevdiğim için. Yoğurdum güzelce kakaolumu da. Bakın. Çok güzel hamurlarım. Çok yumuşacık oldu. Yani ne kadar güzel bir hamur olduğunu size tarif edemem. Mutlaka deneyin derim. Seviyorsaydınız benim gibi böyle kurabiyeleri. Çok azıcık un sepeleme ihtiyacı duydum. Bakın bu şekilde yaptım. İster çatalla şöyle bir şekil verin, ister vermeyin. O kadar güzel kesiliyor ki çok güzel pişeceği belli. Ve şimdi hemen tepsime diziyorum. Şöyle bir tane tepsime yağlı kağıt koyduk. Ve hemen diziyorum. Fırınınızı da çalıştırın bu arada. yüz elli dereceye hazırladım. Fırınım da ısınıyor. Şöyle çok yavaş yavaş ya yaparak. Ah, bunu çatalla yapmayı unuttum. Olmasa da olur.
Ve şimdi sıra geldi diğer hamuruma. İkiye böldüm onu da. Çok az un sepeleyeceğim. Hemen kıtır kıtır kesiliyor. Bunu yuvarlayamadım. O yüzden şöyle elimle düzlüyorum. Yuvarlanmadı. Hamur kendini saldı galiba. Azıcık zaman geçti çünkü. Ya da biraz daha mı zaman geçmesi gerekiyor bilemedim. Fark etmez. Bu da böyle güzel olur. Şimdi tepsime diziyorum güzel güzel hepsini. yüz elli derecelik fırına koyup pişireceğiz. Çok sıkışık olmasın diye bölüştürüyorum biraz. Şimdi koyuyorum fırına.
yüz elli derecedeki fırınımıza verdik. Şimdi on dakika böyle bir fırınımızdan alıyorum.
Şimdi pişireceğiz.
Pişti kurabiyem. Bir saatte pişti. yüz elli derecede. Tam bir saat sürdü pişmesi. Şimdi artık fırınımızı da kapatıyoruz. Ilınsın, soğuyunca hemen şey yapacağız. Şöyle altını görmek istedim. Çok kızarmamış altları da. İyi. Bir saat yüz elli derecede fanlı olarak pişirdik.
Ilınmış olan tatlıma şimdi pudra şekeri sepeliyorum. Şöyle küçük bir şey kaseye koydum. Hatta böyle hepsini birbirine yaklaştırıp öyle de sepeleyebilirim. Şöyle pudra şekerimizi sepeliyoruz. Ilındı. Yaklaşık bir saat oldu fırından çıkalı kurabiyelerimiz.
Şimdi sepeledim. Şöyle kurabiyelerimi alıyorum. Şöyle diziyoruz. Hepsini dizeceğim. Evet, şimdi kurabiyemin hepsini tabağıma aldım. Şöyle bir tanesi elimde şu anda. Harika. Hmm. Çok güzel pişmiş. Nefis olmuş bakın. Isırmış olduğum kurabiyem. Bir harika duruyor. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma beğeni yapıp abone olursanız çok sevinirim. Herkese şimdiden afiyet olsun. Denemek isteyen herkese.